Allah Allah ne diyorsun? Eee evet. Çok acayip bir yere gidiyor sandım tamam. Evet. Tamam gitti o kadar da. Tamam gitti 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 dur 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 tamam tamam tamam. Yapma yapma yapma. Tamam ben bitti sanmıştım da sansür chat sansürü o oh, wo oh, wo oh, wo oh, wo oh. bunu gösteremem yayında Gerçi adamın bıngıldağını gösteriyoruz da <laughs> Ne oluyor be? Ay banlanıyormuşum. Gerçi mito banlanmadıysa ben de banlanmam da. Ay. Tamam sakin. Eliyle kapatacak. Şey de, <laughs> bir... Sen bunu bunları... nasıl bir oyun ya? <laughs> Öyle oyun mu olur? <laughs> Çok <saçma>. Ne Yapacaktın. <laughs> Gerçekten sen bunu mu yapacaktın kanka? Yani çıksa bunu mu yapacaktın? Çok merak ediyorum. <laughs> ben görmeyeyim yeter. Ya baba nasıl drop ya? Oğlum ne dropu ya? Ben de hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. gözükmüyor <laughs> verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya gelmedi <laughs> mi, mi sana öyle bir bize bilgi? Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya gelmedi mi sana çok öyle bilgi? Heee gelmedi. Allah Allah ya gelmedi çok çok mi sinir sana ucum. öyle bilgi? Heee gelmedi. Oğlum bir şey diyeceğim. Yok drop mu drop? Ansızın gelebilirim. Ha, öyle ne diyorsun? <laughs> Bin dizel yok benzinli. Uyu lan. Valla sen o kim yaptı o espri? <laughs> kim yaptı lan o bir espri yaptı oradan. Tamam <laughs> müzik He, geldi oldu. ya? Şunu okuyor. Siktir. Geliyorum. Ne yazıyor? Üste yazılanları okuduysan artık çok geç. Nörol İslamcının virüs kaptı. bu mesaj 3 kişiye göndermezsen 7 gün içinde bir siber saykoya dönüşeceksin. İnanmıyor musun? İyi çünkü bu diğer mesaj 10 kişiye yola e-postalarından farklı. Ekteki hesaba 5000 yola yoksa beynini eritirim. Ne bu? Evet siber sayko. Burada kameralar var bu arada. Aa yokmuş mevcut işte yaşlar Bunu görmüştük. Çok güzel, müthiş bir çeviri ya bu arada. Ne <laughs> Abi, çok oyunlara iyi. bak müthiş ya. Tabii ya. ki oyun oyunlar iyice artık şiirinden çıkmış. Allah ya. Ya hocam, şun ikini değiştir o zaman ya. Adın Cansa, Can koyman okuyabildiğini. Can su koymuşsun kanka <gülüyor> ya. <gülüyor> güzel be. Ama Cansu yani Can su yazıyor yani orada şimdi yani yanlışlıkla girse ne olacak? Lütfen ya Can, adam kaçtı ya. C vitamini var ya, portakal suyu gibi gidiyor ne güzel bu ya. Abone olmayı unutmayın. Bir ilaç tadı var ama e, içinde D3 de varmış. Ben bunun hem D3'ünü bundan binlik alıp. Hem 5000'lik kendim içiyorum. Götümden güneş çıkacak oğlum. Bu nasıl bir Ben doğru bir şey mi yapıyorum acaba? Yani size bir şey mi? D vitamini zehirlenmesi çok fazla olan bir şey. gel yani mesela diğer vitaminler işte B12 falan onlar vücuttan atılıyorlar ama C yani D vitamini atılmıyor. Zehirleniyorsun yani. Bu <laughs> şey yapsınlar. Biz de bu şeylerden geçtik yani evvel Allah. Selamun aleyküm kardeşim. Sıkıntım var. Çeker emanetim. <laughs> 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 Niye sıkıyor bu? Ben sıkmıyorum. Ben sıkmıyorum. Ben sıkmadım. <laughs> Ben sıkmadım, kendisi <laughs> sıktı. Niye sıktın? <laughs> Niye sıktı? Niye sıktı? Tek adıma asılmaya çalışıyorum. Sangaldasın. Ne heyecanı. Aynen öyle. Bu arada BBL'yi tebrik ederiz. Türkiye şampiyonu oldular. Çok evet. güzel oyunlarla. Evet. ben ee, oynadım Başarılar diliyoruz e-spor kariyerinde de. Berk'te de çaktılar bu sefer. Yani turnuva <gülüyor> olarak. <gülüyor> <laughs> Öyle yani midim, takım arkadaşlarımızın <laughs> söylediğine göre de işte bir takım da var ki hmm. e, muazzam bir fair play ile bizim fair play'imize karşı muazzam bir fair play ile geri dönüş yaptılar. E, onlara da ayrıca teşekkür ederim. Kaptan istersen sen burada devral bir onlara da bir teşekkür et. Abi çok iyi. Olursun. Kim abi anlamadım ki. <gülüyor> <gülüyor> Hangi takım <ediyor? gülüyor> Her, ya her şeyde de... Bugün bakın çok garip bir şey var. Yine bir ıhtan böyle bir Valorant damarım tutmuyor değil. Bakacağız. Ee, yer değiştirmemin sebebi normalde böyle bir oyuncu değilim ama şu an AWP oynadığım için ve adamlar e, AWP'nin olmadığı yere gelmek için C gelecekler. Şu an beni adamlar C'de beklemiyor baba. İzle. Rush gelecek buraya bu arada. 3 2 1 Güzel. Güzel. Oy. Var mı daha gelecek Hoş kızlar yar rene ya Allah. kızlar yar rene. Haydar Paşa garında Anasını yanında bir şey yoktur deyip oynuyorum. Büyük ihtimalle bir şey var değil mi Haydarpaşa Garı? Haydarpaşa Garı bildiğim kadarıyla böyle pek emniyetli bir yer değil İstanbul'da. Bir i̇lginç bu, bu kağıtların yaşandığı bir yer. Değil mi? İsterdim de gelmedi korona olursun inşallah. <laughs> ya, ben niye sürekli oynuyorum ya? Tavşan gider rekine Kulakları dikine Deniz abla ne sürdün gözüne Çok tatlı göründün gözüme Yar elim ya Allah Dokumacı dı <laughs> dı Pembe pembe ne kadar tatlı şey Pembe nişin iktidası ney? <laughs> <laughs> Ay keşke bunu koysaydık <laughs> <saniyeceğim. gülüyor>